Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli Lale Gül TV izleyenleri, 4 tane dersimizi geride bıraktık. Şimdi 5. dersimizde inşallah yine beraberiz. Dediğimiz gibi bol tekrar, bol alıştırma, çözme, bunlar dersimizin iyice yerleşmesi için önemli. Kıymetli dostlar, bakalım bu dersimizde Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam ne buyuruyor? Her gece 10 ayet okuyan gafillerden sayılmaz. Her gece 10 ayet okuyan gafillerden sayılmaz. Tabii Kur'an-ı Kerim'i okumak var, okumak var. Kimi okumalar var? Kur'an-ı Kerim'in o asıl metninin, asıl okunuşunun fersah fersah ötesinde. Kimi okumalar da tam merkezinde. İnşallah biz merkez yolcusuyuz. Pekala, şimdi derse giriyoruz. Hadi bakalım. Kıymetli dostlar, bugünkü dersimizde karşımızda gördüğümüz gibi B'nin benzeri bir harf var. Böyle mini bir kafası, üzerinde bir noktası var. Bu harfimiz üzerindeki üstün okunuşuyla beraber, üstün harekesiyle beraber F olarak okunur. Üst ön dişlerimizin alt dudağımızın karnını hafifçe ısırmasıyla çoğu zaman şöyle bir ifade, bir telaffuz görürüz. F, dudakları ileri uzatarak, üfleyerek bu F'yi yaparlar. Ama bu şekilde bir okunuş, kıymetli dostlar, kesinlikle doğru değildir. F harfi dediğimiz gibi üst ön dişlerimizin alt dudağımızın karnını hafifçe ısırmasıyla çok hafif bir şekilde, çok bastırarak değil, F şeklinde değil, biraz daha yumuşakça bastırmasıyla beraber F harfini okumuş oluruz. Üstünle beraber F, esresiyle beraber fi, ötresiyle beraber fü. Tekrar edelim. Üstünle F, esreyle fi, ötreyle fü olarak okuruz bu harfimizi. Harfimizin yalın okunuşu, hareketsiz bir şekilde, hareke olmadan, ünlü sesler katılmadan okunuşu f şeklindedir. Tekrar ediyorum, f şeklinde. Ama üzerine aldığı harekeleriyle beraber okunuşlarını arz ettik.
Bir tane kırmızı harfimiz var. Neydi bu kırmızı harfimiz? Kırmızı gördüğümüz harfler farklı okunuşların üzerinde farklı okunuşlar olan, farklı bir telaffuz olan harf demekti. Unutmayalım. Bu harfimizin üzerindeki üstünüyle beraber okunuşu A. Dilimizin kökü kıymetli kardeşler. Dilimizin kökünü üst damağımıza dokunduruyoruz ve kalınca A şeklinde ifadesini, telaffuzunu yapmış oluyoruz. Esresiyle beraber gı, ötresiyle beraber ku. Tekrar edelim hep beraber. A, I, Ku. Tekrar edelim. Üstünle a, esreyle gı, ötreyle ku. Geriden başa doğru gelelim. Ku, ötreyle, esreyle gı, üstünle ka. Harekeler kendi başına okunmazlar. Harekeler kendi başlarına okunamazlar kıymetli kardeşler. Hareke olmadan diğer harfler de kendi başına bir hece ifade etmezler. Hece harfidir ama hece ifade etmezler. Ancak hareke ile beraber E sesiyle, İ sesiyle, Ü sesiyle, bahsettiğimiz gibi A ile, işte I ile, U ile neyse, hangi ünlü harfse, hangi hareke ise onunla okunurlar. Dolayısıyla burada hareke ile beraber üstünle A, esre ile I, ötre ile U sesini almış oluyoruz. Bir diğer harfimiz kıymetli dostlar, gördüğümüz gibi K. Üzerinde üstün harekesiyle beraber K. Peki bunun çıkışı nasıl? Bunun çıkışı Türkçemizdeki K'ye benzer bir okunuşu var. Ama biz K'yi okurken, Türkçemizdeki K'yi okurken dikkat ediniz, elimizi ağzımızın karşısına koyduğumuz zaman çok bol bir şekilde K şeklinde böyle bir hava çıkar. Arapçadaki K'de de aynı şekilde bir hava akımı söz konusudur. K şeklinde. Sadece bizim Türkçemizdeki yaptığımız K daha önceki derslerimizde gördüğümüz Ş harfinin çıkışına yakın noktadandır. Fakat Arapçadaki K ise daha ziyade az önceki okumuş olduğumuz, gördüğümüz K harfinin çıkışına yakın bir mevziden çıkar.
A harfi dilin kökünden çıkıyordu. K harfi de biraz daha öne doğru, biraz daha şöyle bir parmak mesafe kadar, bir santim kadar diyelim, bir mesafe dışarı doğru, ağzımızın dışına doğru bir yerden K. Yine dilin kökünden, unutmayalım, yine dilin kökünden. Üstünle K, esre ile Ki, ötre ile Q. Tek başına değerlendirmiyoruz. İlla harekeyi tanıdıktan sonra mutlaka, harfi tanıdıktan sonra mutlaka harekesini bakıyoruz. Üstünse K, esre ise Ki, ötre ise Q. Değerli dostlar, sıradaki harfimiz gördüğünüz gibi bir değneği andıran, ters durmuş bir değneği andıran bir harfimiz var. Bu harfimizde dilimizin son kısmını kıymetli dostlar üst damağımıza yapıştırdığımız zaman L harfini almış oluruz. Türkçemizdeki L harfiyle birebir aynıdır, fark yok. L, esresiyle beraber li, ötresiyle beraber lü. Tekrar edelim. K, ki, kü. Tekrar K, ki, kü. L, li, lü. Geriden başa doğru gelelim. Kü, ki, ke. Lü, li, le. Harflerin yalın hallerini, yani şu hareketsiz hallerini konuşmuyoruz. Harekeli halleriyle beraber biz işi ele aldığımız zaman çok rahat işin altından kalkıyoruz Allah'ın izniyle. Kıymetli kardeşler, sıradaki harfimiz, evet, üzerindeki harekesiyle beraber M. Normal şartlarda yalın hali M olarak telaffuz edilir, seslendirilir. Ama bir hece oluştursun istediğimiz zaman mutlaka hareke ihtiyacımız var. Harekesiyle üstünle beraber M, esresiyle beraber mi, ötresiyle beraber mü. Hep beraber tekrar edelim. M, mi, mü. Tekrar M, mi, mü. Geriden başa doğru bakalım. Ötresiyle mü, esresiyle mi, üstünüyle m. Peki şimdi siz, ben seslendirmeden, hiç ses vermeden birkaç saniye bekleyerek siz telaffuz etmeye çalışın. Harekesiyle beraber harfimiz, evet, harekesiyle beraber harfimiz, harekesiyle beraber harfimiz. Tekrar edelim. M, mi, mü. Kıymetli dostlar, Bu yaptığımız dersimizde harflerimizin şöyle yan yana sıralanmış halleriyle beraber görelim. Az önce her bir harfimizi 3 harekeden yan yana koymuş olduk. Kendi haliyle beraber okuyoruz. F üstünüyle beraber F okuyoruz. Üstünüyle beraber K, üstünüyle beraber K. Okuyoruz. F, K, K. Tekrar edelim. F, K, K. Esresiyle beraber Ki, esresiyle beraber Li, esresiyle beraber Mi. Tekrar edelim. Ki, Li, Mi. Çekmeden okumaya gayret edelim. Ki, Li, Mi. Evet. Tekrar ki, li, mi. Esreleriyle beraber okunuşları var. Ve ötreleriyle beraber 3 harfimiz var. Bunların biri kalın, yani U sesiyle okunacak demektir. Mü, fü, u. Tekrar okuyoruz. Mü, fü, u. Dikkat buyurun. Mü ince, fü ince ama u kalın. Yani u şeklinde zaten zorlayıcı bir ifade oluyor. Zorlayıcı bir ifade oluyor. O yüzden hiç gerek yok. Mü, fü, u. Kıymetli dostlar, şimdi harekelerle harflerin karışık olduğu birkaç tane kelimemiz var. F üstünüyle, I esresiyle, Q ötresiyle beraber okunuyor. Hep beraber F, I, Q. Tekrar alalım. F, I, Q. Siz tekrarlayın. Evet. F, I, Q. Q, L, Mi. Tekrar okuyalım. Q, L, Mi. Ötresi, üstünü, esresi. Harfin kendi sesi K. Harfin kendi sesi L. Harfin kendi sesi M. Ama ötresiyle K, üstünüyle L, esresiyle Mi. Ve son olarak satırımızda Mi, F, A. Tekrar okuyalım. Mi, F, A. Kıymetli dostlar, işte harflerimizin her zaman dediğimiz gibi olmazsa olmazı illa harflerin çıkış yerlerinin iyi tespit edilmiş, telaffuzunun da iyi yapılmış olması bizim Kur'an'ımızı daha düzgün bir hale getirecektir.
Rabbimiz bu derslerimizin kıymetini bilmeyi ve güzelce çalışarak bu yollarda böylece revan olmayı hepimize ikram buyursun. Tekrardan Peygamber Efendimizin o güzel sözlerinden biriyle ki dersimizin başındaki aldığımız sözüydü. Her gece 10 ayet okuyan gafillerden sayılmaz. Kur'an berekettir, Kur'an feyizdir, Kur'an rahmettir, Kur'an gafillerden sayılmamaktır. Uyanık olmaktır, açık olmaktır, berrak olmaktır, şeffaf olmaktır. Derdimiz Kur'an, dersimiz Kur'an. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.